Merhaba.
Açıldı mı da?
Evet, açıldı, şu anda video çekiyor.
He. Merhaba arkadaşlar.
Bugün baş belası olarak sana evdeyim. Nedenini söyleyeyim. İki gündür boğazımda bir ağrı hissediyordum. En iyisi çok fazla hastalanmadan bir sağlık ocağına gideyim dedim. Bu arada bizim sağlık ocağındaki doktorumuz çok iyi.
Evet.
Her şeyimizle ilgileniyor, başka sorular soruyor. O şekilde yani uzman doktor olduğunu düşünüyorum ki öyle de zaten. <laughs> Şimdi annemden e, yolda gelirken şey istedim. Anne dolaptaki köfteyi artık yap çünkü kaç gündür dolapta duruyor. Bugün annem hasta hastaneye gidecekti normalde.
Yaptım iki gündür dolaptaydı.
Benim yüzümden gitmedi.
Arkadaşlar ben biliyorsunuz ameliyat dolayı kontrol ayda ve iki ayda bir gidiyorum, haplarım ya düşüyor ya çıkıyor o dolaydan. Bugün gideyim dediydim. Onun için bunun için gidemedim. Bunu şimdi sağlık ocağına götürdüm geldim.
Ben bir dakika hemen göstereceğim.
Al da gel kızım. Ben biraz aşağıdan yine arkadaşlar ıhlamur getirdim kendime. Gülcan'a ıhlamur kaynatacağım.
Boğaz spreyi verdiler şöyle. Sonra bir tane artık ne için verdi? Ya burun akıntısını da düzenliyormuş. Ondan sonra grip, soğuk algınlığı için de ayrıyetten geçerliymiş. Ama bana burun akıntım var mı diye sordu. Çünkü öksürüğüm var mı diye falan da sordu ayrıyetten. O şekilde bunu yazdı. Eğer kullanmak isteyenler olursa. on iki yaş çocuklar arası bu arada. on iki yaş ve üstü. Sonracığıma şöyle bir ilaç yazdı. Ama ben bunun hala ne işe yaradığını tam olarak anlayamadım.
O boğazın içindir belki.
Okudum. Ee, günde şey pardon üç güne ayıracağım ve günde bir tane, içinde de üç tane ilaç var. Yani ben bunu okumuştum ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Neyse anneciğim, sana emanet ediyorum.
Sen köfteyi getir. Arkadaşlar aşağıdan biraz bir şeyler çıkarttım. Soğan kalmamıştı. Biliyorsunuz benim aşağı depom, depom var. Buradan köfte çıkartacağım.
Ee, şey antibiyotik göğüs boğaz falan ağrısında iyi geliyormuş.
Gülcan.
Her neyse.
Köfteyi getir kızım.
Getireyim.
Gülcan'a koca bir kafa soğan köftenin içine gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kafa koca soğan koyacağım.
Bu arada arkadaşlar dün annem ne yapmış? Anneme niye kızdım bir sorun.
Soğanımı koydum. Arkadaşlar dün e, biliyorsunuz tavuk budu almıştım. Onu kızarttı, kızarttım. Butla neydi e, kanadı.
Kış ayının vazgeçilmezi limon.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi köfteyi böyle yapmış koymuştum. Şimdi Gülcan'a köfte kızartacağım. Aşağıdan soğanımı getirdim. Koydum burama. Ondan sonra Gülcan'ı ben neyle yiyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Başka düzelmez. Bu ne turşusu deyin sorarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi
Yaklaştır biraz daha görsünler. Anlarlar.
anlamaz da ne turşusu olduğunu kızım.
Bakın şöyle göstereyim sizlere daha yakından.
Ben hemen soğanımı yıkayayım.
Bu arkadaşlar annemin harbi bu ne turşusu? Ya karpuz ya da kavun turşusu. Ama lezzetine bir gelin ve görün.
Ah.
Yapın, yapmanızı tavsiye ederim. Sirkesini bol koyun. Mükemmel bir şey ya. Çok lezzetli oluyor.
Arkadaşlar o ne turşusu biliyor musunuz? Kavunun kabuklarını atmıyorum. Yumuşak değil, orta.
Anne ben köfteleri babama da ayıracağız değil mi?
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu yıkadım, soğanı da yıkadım. Hemen bırak temiz buraya koyuyorum. Kızım şunu açıp da gösterelim mi?
Olur.
Pokalamasın, bazen pokuluyor ya. Dur.
Havasını al önce yavaş yavaş. O havası var.
Havası.
Ana kaçmış. Gitmiş.
Arkadaşlar şimdi buna dur.
Bir dakika. Bir dakika anneciğim. Şu kamerayı biraz daha şöyle yapalım.
Temiz ama gene de şöyle bir çalkamak istiyorum. Çocuklarımı yıkadım. Şimdi şu an ev hali gördüğünüz gibi şimdi daha yeni battı ortalık. Ee, kıvırcığı yıkıyorum derken, soğan yıkıyorum derken bunu da ıhlamuru kendim gene yazın ıhlamur ağacından e, parkta topladım arkadaşlar.
Ihlamur.
Böyle kuruttum. Onu şimdi birazdan kaynatacağım.
Evet.
Gördüğünüz gibi turşumun suyuna bakarak dumduru böyle boncuk gibi böyle suyu böyle boncuk gibi arkadaşlar böyle suyu var, görebilirsiniz.
Biraz daha şöyle bastırayım mı? Anam anam ne kadar ağırlaştı.
Bak bir cimcik şeyden ne kadar şimdi Gülcan'a ben onu bardağa koyacağım. Bir şunun yüzünü gene de şöyle yıkamak istiyorum.
Bu arada köfteleri kızartacağım ama kızartmasına annemi bekliyorum.
Keseceğim ya, yıkadım. Arkadaşlar püf noktası ne biliyor musunuz? Bakın. Hemen buradan böyle kesiyorum, suyunu aldım. Orhan da içine böyle buradan tuzunu, sarımsağını, sirkesini oradan koyuyorum.
Vallahi o kadar güzel koktu ki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten bak böyle kavunun böyle böyle dilimliyorum. Kabuklarını böylece soyuyorum yazın. Bilmiyorum kara kavun mu?
Olabilir. Erimiş mi erimemiş.
Elime yok.
Hmm. Gerçekten.
Bu karpuz değil mi?
Karpuz değil annem, kavun. Şey.
Ha bu şey. E, babam almıştı en son ham çıkmıştı. O olabilir.
Ben ne diyorum, o ne diyor? Karpuz değil, kavun, kavun.
Tabii işte kavun mu ham.
Kavun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil açtım içini. Hemen yakından yine göstereceğim size. Böylece kavunumun bu şekil. Bak suyu da böyle boncuk gibi. Dediğim gibi kavunun yumuşak olmayacak. Böyle sert tarafları olduğu zaman böyle dışını bu şekil soyun arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bir kilo, bir buçuk kilodan ne kadar turşu çıktığını görün. Gerçekten bu turşu öbür turşulardan daha.
İyi. Daha güzel, daha lezzetli oluyor. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum yapmanızı. Ay.
Hemen şimdi köfteleri altın tavamızın altına. Neyden içiyorsun? Çayın altını açayım da başlayayım ben kızım.
Şey, ben bir şey istemiyorum. Ben bunu gördüm, yeşil bir şey.
Turşu mu içeceğim?
Kız, anne şuna bak, yeşil.
Domates koyacağım mı? Bir kızım bidonun içine dur bir ya. Karıştırma bir dakika. Soğan, domates, biber koyacağım arkadaşlar. Böylece soğanla, soğanla sarımsağı da yiyor da.
Domates getireyim mi?
Getir soğanla sarımsağı da bol yiyor ama gene de
Hastalanıyor.
ben hastalanmıyorum diye iyi sevindiydim kendi kendime.
İstanbul'a gidip gelince bir hastalandı.
İstanbul'a gittik geldik, ondan sonra doğru oranın havasından mı nedir, he, ben her sene
Anne domatesler ezilmiş ki niye böyle olmuş?
üstüne bir şey gelmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böylece kıvırcıklarım.
Şey domates. Büyük domateslerin nerede?
Büyük domatesler babam aldı o bir tarafta böylece.
Diğer dolapta.
Gülcan maydanoz sevmiyor. Bunları ekmek arası şimdi yapacağım. Tavamıza yağı koyuyorum.
Adam buz gibi, buz gibi.
Bir taraftan da hemen bura içi belden öte ama az ıhlamurumu koyayım arkadaşlar, kaynasın.
Ihlamuru iki üç kaynatmadan sonra mı şey yapacağız?
O çıkıyor. Yok, o sonra çok güzel çay gibi çıkıyor da en ilkin böyle arkadaşlar sarı sarımsı suyu çıkıyor. Ihlamurlarımı hemen böylece yıkıyorum.
Böylece bu benim cezvenin kulpu kırıldı. Bunu böylece bunda şey kaynatıyorum. Arkadaşlar kuşburnu attıydım. Geçen atmayacağım. Tek olarak kaynatacağım. Domateslere bahala formlu olduğu nasıl belli kızım. Gomguk domates değil bunlar aslında yiyor herhalde, böyle ondan mı hastalanıyor nedir hocam? Şuna bak.
Ha?
Gerçekten domates demeye şahit lazım kızım.
Hormon basıyorlar.
Hemen ıhlamurlar.
Kuzum yani bu devirde birazcık öyle. Yapacak bir şey yok.
Kaç tane kız atayım kızım?
Anne bana bir e, ekmeği dolduracak kadar yapsan yeter.
Sen ağzından doyma. Değil mi?
Ha?
Duruyor arkadaşlar, duruyor duruyor, aç duruyor duruyor, ondan sonra da yiyor.
Ya ben e, on ikide yemek yiyorum. Sıkıntı mı? Şu ilaçlarımı alayım.
Altı tane yeter Gülcan, çoğu da babana bana kalsın, dur. Bakalım kaç tane kalmış. Sana büyüklerini koydum ha.
Tamam hayatım.
Kıymatımızı bil. Bir, iki, üç, dört, beş. Altısı benim olsun. iki, dört, altı şey babayın olsun. Çünkü bunlar ufak. Anladın mı kızım? Bunları da, bunlar da sonra akşam bu yemek yapmayacağım.
Tamam. Akşam ben ne yiyeceğim?
Yine de sana veririm o da.
Ha iyi.
Sana da veririm ya.
Domatesi bunun içine koyuyorum anne ya. Ne olacak? Bir şey olmaz.
Koyun kızım. Zaten ekmek arasına.
Ben domatesi çok seviyorum. Ablama çekmişim bu konuda.
Yeşil biber yiyeceğim mi?
Ha?
Yeşil biberimiz var, yiyeceğim. Dur bir de
Anne. Yeşil biber olur, kırmızı biber olur, her şey olur.
Biber de var da bu iki tane dolap olunca hangisini oluyor?
Anne sen kahvaltı yapmayacaksın mı?
Salatalık yiyeceğim. Salatalıklar da vallahi çürümüş Gülcan.
Salatalıklar vallahi çürümüş Gülcan diyor. Niye? Evde olan yok, yiyen yok, giden yok.
Onları kızım forumlu olduğundan gördüğünüz gibi hemen arkadaşlar böyle hemen porsuyor, çürüyor.
Neli?
Forumlu mu, formsuz ne işte anayım ne bileyim ben. Ben bunları yıkayayım da atmayacağım.
Annemin ne demek istediğini ben şey olarak anladım.
Ana.
Hormon.
He he formu, forumlu arkadaşlar yalan mıyım sanki şuna salatalık değil. Gerçekten
Bu devirde böyle.
bunları yersek böyle hasta oluruz kızım.
Ne?
Böyle bunları yersek. Getir köfteleri de kızar. Çayım da ısındı kızım.
Çayımız da ısındı.
Çay sabah kendim arkadaşlar.
Şu masayı ben bir toplayayım.
Kendime kendime yalan söylemeyeyim. Gene Gülcan yumurtalı börek yaptım. Sen yemem dedin.
Yumurtalı börek bana sormadın bile.
Sen yemiyor musun?
Bana sormadı bile ya. Yumurtalı böreği ben nerede yemiyorum anne?
Yiyor muydun ki ne?
Yiyorum.
Vallahi yemiyor değil.
Neyse olsun, sağlık olsun, şaka sanıyorum.
Yemiyor değil. Ben onun için gördüğünüz biberlerimizi de hemen yıkadım.
Bana da kuzum köfte yapıyor.
Turşu da koyayım da içine atsın kızım.
Turşunun suyu.
He. Pek de şeyle.
Yo da zehirler mi ya?
Yok bir şey olmaz, ondan zarar gelmez.
Ihlamurun içine limon da keseceğiz.
Şimdi değil sık sonra.
Evet tamam.
Aha yarısını döktüm turşunun suyunu. Üstüne su koyuyorum kattel.
Vallahi de.
Gördün. Altı da yan.
Ben öyle sevmiyorum.
Çok kattel kızım, çok. Çayımız hazır. Getir.
Bu ne anne, ben bunu böyle sevmiyorum.
Getir.
Katmer seviyorum.
Arkadaşlar köfteyi de böyle. Gördüğünüz gibi get ekmeğini ver. Çay, çayını da gel.
Ekmeğimi ortadan ikiye keselim.
Bir bardak da sana çay koyayım kızım. Şekerimiz orada. Yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Onu bir tepsinin içinde de mi buraya? Ya bir dur ya bir dakika anneciğim, bir dakika dur.
Evet.
Gülcan. Şunu al yavrum bir çayını.
Ha. Vallahi o kadar çok acıktım ki.
Tut. Tut çayını. Dur ya tuz atıyor, atma tuz sus. Atacağım tuz.
Sen ekmek yemeyecek misin?
Ha? Bunu şimdi yemem ben sabah. Bu hepsi içeceğim burada.
Evet vallahi yiyeceğim.
Gördüğünüz bunu yiyor.
Çok açım.
Neden kilo aldığı belli.
Kilomu aldım, zayıfladım anne.
Anana ekmek vermedi de ondan.
Bakın size şöyle göstereyim.
Arasını böylece açıyorum.
Bel kısmı.
En ilkini onu mu onu mu koysam ki?
Köfteleri koy, yağsı geçsin. Ya ekmek çünkü yumuşasın az. Anneme teşekkür ediyorum. Bugün bana sabah kahvaltısı hazırladı. Bugün okula da gitmedim. Raporumu aldım.
Böyle anayı kim bulur arkadaşlar? Bular ya.
Olsun.
Ya. Gördüğünüz gibi böylece hepsini doldurdum tosuncuğuma. Şimdi yok biberleri.
Domates şimdi.
Sen karışma işime.
Annemin bir de bunu demesi var ya benim. Çok güzel.
Çaya ha.
Babam aradı beni.
Baban şeyi soracakmıştır. Soğanı da böylece bolcana kızım ha. Böyle antibiyotik de yediriyorum ama sarımsak, soğan, turşu murşu gene de hasta oluyor. Arkadaşlar umarım videolarımızı beğenirsiniz.
Bir dakika. Şöyle içini güzelce yakından görsünler. Ne dersin?
Altında köfteleri gördüğünüz gibi böyle doldurdum böylece.
Aynen öyle. Aslında bunu bir de böyle tosta basacaksın da annemi uğraştırmayayım.
Yok o kadar da değil. Gördüğünüz gibi Gülcan şimdi bunu böylece yiyecek. İnşallah ayağa dikilecek. Afiyet olsun annem. Çayını da al.
Teşekkür ederim.
Burada bir sürü gene arttı. Arkadaşlar <laughs> umarım kanalımı Hatice'nin Dünyası'na, Tonton T V'ye uğrarsanız beni çok çok memnun edersiniz.
Onu ben tırtıklarım.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Babam arıyor.
Olacak iş mi ya? Dur oraya açak dur nasıl? Dur.
Dur dur.
Aç.